Bu yolculuğu yapıyoruz çünkü ona bir teşekkür borçluyuz. Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerin toplamından iki kat daha büyük olan devasa kütlesiyle Jüpiter, bir kozmik kalkan görevi görüyor. Milyonlarca yıldır dünyaya çarpma potansiyeli olan sayısız asteroidi ve kuyruklu yıldızı ya yuttu ya da yörüngesinden saptırdı. Bizim güvenli mavi gezegenimizde yaşamın filizlenip gelişebilmesinin isimsiz kahramanlarından biri de o. Yaklaştıkça onun sadece büyük bir gaz topu olmadığını anlıyoruz. Burası kaosun ve güzelliğin hüküm sürdüğü bir yer. Yüzeyinde asırlardır dinmeyen ve içine rahatlıkla dünyayı sığdırabileceğimiz büyük kırmızı leke fırtınasına bakıyorsunuz. Gezegenin ne kadar dinamik olduğunun bir kanıtı. Jüpiter'in etrafındaki güçlü manyetik alan, Güneş'ten gelen radyasyonu yakalayarak muazzam ve ölümcül radyasyon kuşakları oluşturur. İçine yaklaşık bin üç yüz tane dünya sığdırabileceğimiz bu dev gezegene çabalarından dolayı teşekkür ediyor ve sonraki durağımıza doğru hareket etmeye başlıyoruz.